Hazar Ortaokulu tarafından başlatılan HAZAR'ın Çocukları Türk Bilim İnsanlarını Tanıyor isimli projenin açılışı yapıldı.
Hazar Ortaokulu tarafından başlatılan HAZAR'ın Çocukları Türk Bilim İnsanlarını Tanıyor isimli projenin açılışı 30 Kasım Salı günü yapıldı. Programa Valilik, Kaymakamlık, İl ve İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nden yöneticilerle Fırat Üniversitesi akademisyenleri katıldı.
Öğrencisiyim. Bugün size Halil İnalcık'ın hayatını anlatacağım. Halil İnalcık 7 Eylül 1916 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir.
Asıl adı Alaaddin Ali'dir. 15. yüzyılda Semerkant'ta, yani günümüzdeki Özbekistan'da dünyaya geldiği tahmin ediliyor.
Proje 10 hafta süresince öğrencilerin aktif katılımlarıyla uygulanacak.
Kemal Reis, Piri Reis'in bulunmadığı bir deniz faciasında vefat etmiştir. Amcasının vefatı Piri Reis'i derinden etkilemiştir.
Ayrıca Fırat Üniversitesi akademisyenleri tarafından öğrencilere ve öğretmenlere teknolojik ve bilimsel gelişmelerle buluş ve proje eğitimi verildi.
Yapay zeka insan beynini taklit eden, insan gibi düşünebilen cihazlardır aslında. Yani biz bir şeyler öğretmesek aslında o cihazlar hiçbir şeydir.
Maden ilçesinde yürütülecek projeyle öğrencilere proje, patent, bilimsel ve teknolojik gelişmeler hakkında bilgi ve beceri kazandırılması planlanıyor.